Taraf seçmeyen bertaraf olurmuş. Hadi ya. <laughs> Tamam, senin dediğine göre o zaman <laughs> ayette ters konuşuyorsun. Tek yürek olun diyor ya. yirmi dört mezhep var. Birini seçeceksin diyorsun. Yoksa bertaraf olursun. Ama Kur'an ne diyor? Hiçbiri diyor. Tek yürek ol diyor. Kur'an'da birleşeceksin. Anladın mı? Heh. Heh. Fazla uykusuz kaldım galiba. Heh. Neyse. Sen seçiyorum çok. Sağlığımı bozuyor. <clears throat> Peynir de yemiyoruz ya. Erdoğan çaldı. Hırsız Erdoğan. Evet. Peynir mi çaldı? Evet. Cumhurbaşkanı bir hırsız. <laughs> Evet. Ya da aslında Amerika çaldı, neyse. Ee, ama sigaramı çaldı, doğru. Sigaramı çaldı hırsız. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir hırsız. Normalde hırsız ne yapılır? <laughs> Şeriatçıysa hadi yap da görelim. <laughs> Şeriatçı şeriat diyorsun. Lan liderin hırsız bir adam. Sigara mekruhtur. Haram değil ki. Bana yasaklayarak benden çalmış oluyor. Tek elimi satarak. Erdoğan evet Mehdi'sinin sigarasını çalmıştır. Gerçek bu. Hadi. Madem şeriatçısın görelim. <laughs> Hırsıza ne yapılırsa yap onu Erdoğan'a hadi. Bekliyorum. <laughs> Şaka şaka. Yapamayacağını biliyorum. <laughs> Ve ilginç parodilerim olacak. <laughs> Yani Cumhurbaşkanı bir hırsız. Normalde ellerinin kesilmesi gerekiyor. Ama ya Müslümanız ya. <laughs> Hafta Müslüman. Müslüman. Ya da Hristiyan. Hristiyan hadisi okursun. Sonra da Müslümanım dersin. Mehdi'ne de Deccal dersin. Ya şaka mısın desin arkadaşım, git ya. Dayı iyi misin falan filan dersin sonra. Ben iyiyim, sen değilsin. <clears throat> Neyse. Hmm. Korona yaptı. Evet, vücudum evet soğuğa hassas olmuş. Böyle değildim. Erdoğan yaptı. Deccal yaptı. Erdoğan Deccal diyebilirsin. Çünkü onların hizmetkarı. Evet. <clears throat> Ülkeni satıyor zaten. Deccal Erdoğan'la sömürüyor ülkeni. Irak'da cüceyle sömürüyor. Evet. Deccal Amerika'dır, evet. <laughs> Yani iki ucu var. İki ucundan biri <clears throat> Barzani'yle, öbürü de Erdoğan'la çalışıyor. Ve Türkiye'nin dıtmına koyuyor. Veya İran ve ekstra Suriye'nin. Neyse. Şimdi ne diyorduk? Bir şey anlatacaktım. Neyse. Dağdan da iyi olmuyor ya. Uykusum zaten. He. Taraf seçmeyen bertaraf olur diyor ya. Bu yalan bilgi. Kim demişse sıçmış. Çünkü <clears throat> şu an ben Mehdi'niz benim. Hiçbir tarafı seçemiyorum. Neden? Ha, onu anlatayım. Çünkü görebiliyorum ya. Her şeyi görebilen göz bende ya. Ne dün görebiliyorum. A K P desen Yunanlı kazanıyor. Haçlı kazanıyor. Avrupa kazanıyor. Trump desen H D P kazanıyor. Ee, Yahudi kazanıyor. Büyük İsrail kazanıyor. <laughs> Anladın? Böyle bir tezgah. Ekstradan C H P desen de <clears throat> e, Kürt, Kürt kardeşinin yardımcısı durumunda olan gibi olan Alevi kazanıyor. Alevi Kürdi kardeşliği var, evet. Mezhep kaynaklı. Şii olayı. C H D P kazanıyor. Yine Trump kazanmış oluyor yani. Ekstradan Putin de destekli. <clears throat> Yani sağ tarafı kırpılmış bir Türkiye oluyorsun. Anlatabildim mi? Sağ tarafı kırpılmış bir Türkiye oluyorsun. E, dolayısıyla taraf seçen bertaraf oluyor. Cehennemden birine gidiyor. <laughs> Çünkü üç, üç belirgin parti var. Üçü de bölücü. <laughs> Biri Yunan'a çalışıyor, sömürgeci. Öbür ikisi de bölücü. <laughs> Böyle da bölücü destekli. Bölücü yardımcısı. Yani Kürdistan peşinde, evet. Ve Türkiye'yi unutacaksın o zaman. <clears throat> İşte taraf seçme. Seçme yani bertaraf olur. Palavra arkadaşım. Şu anda bir taraf seçemezsin. Seçersen ya Türkiye'yi ya sömürge edersin ya da paramparça. Onun için hiçbiri. Çözüm benim ben. Mehdi. <clears throat> Ben de birleşeceksiniz. Bölücü olmayacaksınız ve yeni Amerika olacağız. Eyalet değil, yeni Amerika. Çözüm budur. O yüzden işler o yüzden tıkanıyor. Türkiye'de tosluyorsunuz. Üç kişi arkadaş, üç kafadar geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Bu ne ya? <laughs> Türkiye Cumhuriyeti. <laughs> Geliyor, düş. Tam <laughs> buradan geliyor, buradan düş.
O Türkiye'yi yıkamıyorsun. Değil mi? Türkiye yetmiş iki milyon demek ya da seksen iki ya da. Evet. Yıkamıyorsun çünkü seksen milyonluk devlet. <clears throat> Birbirinize de giremiyorsunuz. Trump olsun, Biden olsun, Erdoğan, Barzani olsun, birbirinize de şey, bir şey yapamıyorsunuz. Bu otomatikman neye getirir arkadaşlar? Yeni Amerika'yı. Amerika gibi olmuş bir Türkiye. Eyaleti e, vatandaşlık maaşı veren zengin, güçlü bir Amerika gibi olmuş bir Türkiye. <clears throat> Ama bölünmek yok. Bir arada yine. Şimdi oldu bir işte. Sadece bir kalıba, bir formata oturacaksınız. Formata oturacaksınız. Yeni Amerika gibi bir Türkiye olacak. Türkiye Birleşik Devletleri mi ya adını sen koy. Ee, Anadolu Birleşik Devletleri mi birini seçersiniz artık. Türkiye Birleşik Devletleri de olabilir. Çünkü Kürt de Türktür aslında. Selçuklu, Osmanlı ayırabilir misin? Bunlar da Türk. Aynı. Orta Asya'dan geldiler kardeşler. <clears throat> Evet. O yüzden Kürt de Türk lafını alınmayabilir yani. Alım alınmaması lazım bence. Türk, Kürt kardeş, ayıran kardeş deyip eyalet diye Amerika olacaksın. İşte formül bu. Ben size anlattım, anlatıyorum. Dinletiyor bitti. Heh. Mehdiniz olarak bunu önereyim. Ee, ama o laf, o laf gerçekten de e, şeytani bir laf. Taraf seçmeyen bertaraf olur. Taraftarda iş yoksa, her biri ayrı sömürgeci, ayrı bölücüyse seçme daha iyidir arkadaşım. <laughs> Ben seçmeyeceğim mesela. Oy kullanmayacağım. Çünkü hepsinin arkasında ya Trump var ya Putin ya da Rav Rav Rasputin. <laughs> Ya Trump var ya Putin ya da Biden, söyle. Putin ya da Biden ya da Trump var. Üç ihtimal. <clears throat> Okey. O yüzden ee, taraf seçmeyen bertaraf olur lafına ben güvenmedim be. Pek doğru görmüyorum. Bazen tarafsızlık en doğru seçimdir. Eğer her taraf ayrı art niyetliyse hiçbiri demek en akıllıcası olur. Tamam. Çözüm benim aslında ondan. Ben de, ben de tanıyan yok. <laughs> O yüzden çözüm hiçbiri diyorum. <clears throat> Çünkü gerçekten Atatürkçü olsaydı C H P'li, gerçekten de Atatürk'e değer verseydi, vasiyetinde devredin dediğine değer verirdi. Bana. Beni seçerdi, desteklerdi. Ee, hoş geldiniz Mehdi'miz falan derdi, ne bileyim. Bir şey derdi ya.
Selam, hoş geldin falan derdi en azından. Takmıyor ki. İnanmıyor ki Mehdi hikayesine. Ama Aleviler inanıyor da biliyordu ama. Tanıyamadı o zaman herhalde. C H P Alevi kulübü, evet. H D P de Kürdi kulübü. E, Bediüzzaman anlattı. Benim işte Kürdi. <laughs> İstanbul'dan çıkacak dedi benim. Türkiye'yi kastedip durma. Trump'a uyma. Trump seni kullanıyor. Tamam mı? Vaat edilmiş toprakların peşinde. Ama ben kolay yoldan, easy way yani nasıl ulaşacağını anlattım. Birkaç önceki videolarda anlattım. Trump'ı da uyar. Biden'ı da uyar. Hepimiz Nuh'un torunlarıyız. Çocukları ya da neyse. Onu fark edin. Biz saçmalamayıp Türkiye'yi dünyanın merkezi yapın işte. Yeni Amerika. Hepiniz birleşin. Eyalette yeni Amerikalılar olma, yeni Amerika olmak yolunda savaşın. Savaş derken yani uğraşın. Birbirinize girmeyin, savaş yapmayın. <clears throat> Eyaletler olacaksınız çünkü savaş yapmanız Müslüman kanı Müslüman helal değil yani. Hmm. Savaş onaylamıyorum. Mehdi benim, itaat edeceksin. Ee, eyalette yeni Amerika ol. Tamam. Eyalette yeni Amerika. Amerika gibi bir Türkiye ol. Çözüm de bu zaten. Başka bir mantıklı çözüm yok. Hı. Ee, demek ki neymiş? Taraf seçmeyen bertaraf olmuyormuş, değil mi? Mehdi'nin oluyormuş. <laughs> Şu an hiçbirini seçemem şu anda. Çünkü neden? Çünkü ben onları değil, onlar beni seçecek. <laughs> Bertaraf olmuyorum. Ben Mehdi'niz oluyorum aslında. <laughs> Gerçek Mehdi. Beni dinlerseniz parçalanmaktan kurtulacaksınız. Eyalette yeni Amerika olup keyfinize bakacaksınız. Ama dinlemezsen Armageddon. Kucağında patlar herkesin. Tamam mı? Sen bilirsin. Öyle eğer biriniz ayrı krallık, işte İsa gelecek, öbürü Üzeyir gelecek şu falan derseniz <laughs> biri Mesih, biri Musa falan. Hah. Mesih sandan ben dedim işte Mehdi'ydi. Artık şu döngüyü kırın. Tam Yahudi. Aha. Papaz. Mesih, Mesih sandığınız, sizi Mesih sandığınız. Ahamların da Musa'ya sandığı, Musa, Muşa'ya mı neyse işte. <clears throat> Aynı kişi bir aslında Mehdi. Muhammed'in ispatı olan biri. Bunu çözün, bunu anlayın, kavrayın. Ve Türkiye'ye yeni Amerika yapın işte. Birbirinize de girmeyin. Eğer yeni Amerika olun. Kur'an'da birleşin işte. Ama papaz dikkat, ama haç olmaz, haç haç. Çünkü haç mutlaka o lanet yakalar o haçı, haç değil. Haçta lanet var. O yüzden haç aa, kabul edilmiyor. Sakın. E, Tevrat e, dersin de diretirsen de zaten lanetlilerdir, onun içine girmiş oluyorsun. Evet.
Yani Kur'an'da yazıyor, çoğu lanetli Yahudinin. İyi olanlar istisna, İshak Rabin gibiler cennette olacak. <clears throat> Barışçı, iyi niyetli, adalet seven insanları ayrı ayrı, onlara ayrı, ayrı tutuyoruz. Evet, onlara sözümüzden ayrı. Onların cennet yeri hazır. Müslüman olacak ve cennete gidecek. Evet, şu Moşaya'nın Mehdi olduğunu anlayacak. Tamam mı Yahudi? İshak Rabin evet cennetlerde olacak inşallah. Başka? Ben uyardım, uyarıcıyım ancak. Terörist değilim, korkma. Ama daha tehlikeliyim. <laughs> Dinlemezsen çünkü helak olabilirsin. Her an, her, herhangi bir şekilde. Onun gücünün bir sınırı yok Yahudi, Hristiyan. Onun gücünün, tek tanrının gücünün bir sınırı yok. Yani o anne ya da baba olmayan bir tanrı var ya, satanist'in şeytan sandığı. <laughs> Papazın daha doğrusu. Şeytan sandığı. <laughs> İşte o gerçek tanrı oluyor. Tamam mı? Kitaplarınız eğri büğrü. Veya da onlar işte e, kafir durumuna düşüyorsunuz. <clears throat> Ne demiştim? Anlatmıştım. Yarı holy kitaplarla cennete kavuşamazsın. Cehennemden kaçamazsın. Tamam mı Yahudi? Hristiyan. Ben sizi uyardım. Kur'an'da birleşeceksiniz. Kur'an'da birleşeceksiniz. Kur'an'da birleşeceksiniz. Başka bir çözüm yok. Başka çünkü değiştirilemeyen bir kutsal kitap yok. <laughs> Anladın mı? Kanki çözdüm mü işi? <laughs> Niye Mehdi'ni Kur'an, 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 Kur'an aksanı da run man run diyor. Çünkü başka değiştiremeyen bir kutsal kitap yok. Dünyada yok. Heh. Kur'an son şanstır. Cennete son anahtar. Last key. Key. Last key. Key. Evet. Son anahtarı kırma arkadaşım ya da bozma. İyi kolla ve cennete yakala. Tamam. Hoşça kal.